Hidayeti, rahmeti, mağfireti bizimle olsun. Diyor ki behey gafil adam. Yorum yapıyor yazdığım bir postun altına. Gafile, akılsız akıl vermek boşuna ama yine de vereyim diyor. Sen Antalya'da yıllarca gaflet içerisinde, yani imandan uzak gezdiğin hallerini biliyorum. Abdest almayı bilmiyorsun. Şimdi gelmişsin. Önce git tövbe et, abdest almayı öğren. Ahiretini kurtarmaya bak. Da abdest almayı bilmeden abdest almayı mı öğretiyorsun diye saymış, dökmüş bir tane şahıs, bir tane kendini bilmez insan. Neden kendini bilmez? Bu dediklerinin içerisinde dahi bulacağı açık ibretler var. Yani Rabbimiz bazı şeyler artık daha açık konuşmanın vaktidir. Şimdiye kadar Facebook'ta özellikle insanlar bir takım ezberler onları paralamasın, onları parçalamasın diye yani malum ezberlerimiz, dinimiz ne yazık ki içine yığınla doldurmuşuz. Bu ezberlere takılan her türlü bilgi ne yazık ki insanı büyük azgınlığa doğru sürüklüyor. Gözünü kırpmadan buraya gidebiliyor ve bunu marifet, bunu iyilik, bunu doğruluk olarak yapıyor. Daha işte içinden çıkılmaz noktası da burası olmuş oluyor. Ancak şimdiye kadar Allah'ın izniyle nice sayfalarca, belki yüzlerce sayfaya geçen yazı saatleri bulan, belki 100 saati belki üzerinde bulan videolar artık Allah'ın izniyle bir şeyleri daha açık konuşmanın inşallah ki vaktidir. Açık konuşulacak nedir? Bugün keskin bir kimi ezberleri ne sığmayan insanların kabul etmekte güçlük çekeceği bir şeyden söz edeceğim Allah'ın izniyle. Kur'an iki tane muhatabı vardır. İki Resulü doğrudan muhatap alır. Biri kendisiyle indirildiği Muhammed Ahmet Aleyhisselam, Kur'an'daki ismiyle Ahmet Aleyhisselam, Meryem oğlu İsa Mesih'in müjdelediği ismiyle Ahmet. Diğeri onun müjde verdiği Mehdi ve o geldiğinde kendisini ayetleri elbette ki o açacaktır ve açıyoruz Allah'ın izniyle. Kur'an'daki diğer ismi Muhammed. Bu kişi ayrıca demiş ki Kur'an'da son peygamber geldi, Kur'an'da her şeyi yazıyor. Sen şimdi peygamberim diye etrafta ne geziyorsun diye bir de kinini kusmuş. Şimdi bu insana az önce verdiğim cevap nazar devamen diyeceğim ilk şey Allah'ın selamı senin üzerine olsun değil, kininde boğul demektir. Çünkü onca paylaşım, onca yazı, onca ayet, onca Allah'ın açık hükümlerini getirmeme rağmen sadece kini içinde Bu içinde kinini toplamasına sebep olmuşsa bu kişiye bir ayet fayda vermez. Yani kaç defa Hatem-i Nebi ayetini konuştuk. Allah'ın izniyle gerektiği sürece konuşmaya devam edeceğiz. Ancak bir insan ben seni yıllardır tanıyorum, sen imandan uzak bir halde geziniyordun derken üstüne bu kadar yazı, bilgi önüne getiren bir kişiyi apaçık, bakın <laughs> o kişiye dışarıdan bir ayet getirmeme dahi aslında gerek, yani birçok kimseye göre gerek yok. Neden? Çünkü eski haliyle yeni hali zaten sen kıyasladığında bunda bir ibret bulabiliyorsun. Açık ortada profilden beni yeni tanıyan insanlar da Allah'ın izniyle bunu görebilir. Ben bunu saklamıyorum. Geçen gün bir kişi işte bir geçmiş mesleğimde içinde olduğum yani aşçılık yaptığım otelde bir içki dağıtan bir kadınlar var orada. Onların önünde bizim usta arkadaşlarla dönemde fotoğraf çektirmişiz ve bir kişi derinlemesine profilimde incelerken bunu görmüş, altına yazdı. Bunlar işte eskiden içki mi istiyordun, eskiden ne haldeydin gibi bir soruyla geçmişte tıpkı yığınla gafil gibi ben de kendini bilmez bir haldeydim. Ve altına devam ettim. Sonra hidayetle tanıştıktan sonra bu yaptığım en ufak, yani taraftarlık mesela en çirkin işlerden biridir. Ben çok koyu bir taraftardım. Allah affetsin. Yani sigara bugün Allah korusun çok çirkin bir şey. 6 sene full sigara içtim. Yani insanların işte eğlence mekanları, işte kafeler, sohbetler, yani tamamen insanların, şeytanın insanları çektiği tuzakların, dünyanın kazancı bundan ibaret zannediyordum. Sonra Rabbim hidayeti ihsan ettiğinde, yöneldiğimde Rabbime hidayet ihsan etti ve bütün yaşadığım en ufak şeye kadar çok derin acısını yaşadım. Hatta kimi yaptığım, yani yapmadığım iyilikler, yaptığım kötülükler, yapmadığım ibadetler dahil kalbimi adeta parçaladığı zamanlar oldu. Çok çok ağır günahlar, yani günahlarımın acısını, nöbetlerini yaşadım. Ve kimi zaman yaşıyorum. Daha geçen gün Allah'ın ihsanıyla Fetih suresinde Rabbin geçmiş geride kalan günahlarını bağışlasın, seni sırat-ı müstakim ayeti, sırat-ı müstakim yoluna kavuştursun. İşte kendi günahın ve mümin erkek mümin kadınların günahı için af dile diyor Rabbimiz. Sen delaletteyken kuşluk vaktine, karanlığı çöktüğü zaman geceye, karanlığı çöktüğü zaman gündüzü geceyi yaratan Rabbimiz diyor, kuşluk vaktine karanlığı çöktüğü zaman geceye and olsun ki Rabbin sana darılmadı ve seni terk etmedi. Sana darılmaz ve terk etmez. O sen yetim bulup barındırmadı mı? Bu şimdi yetimlik noktasında babam küçüklükten itibaren ayrıldık. Babam da kendisini şu anda anlattığımın çok yakın, yani sözler anlamında yakın, ancak içerik, yaşayış anlamında uzak, tamamen bir takım yanılgıyla beraber peygamberliğini ilan etti. Bir dönem Mehdiliğini ilan etti ve çeşitli evrelerde insanlar geçti. Ve bundan dolayı benim o risaletle müjdelendiğim zaman 2 sene boyunca ben bunları aşmam benim için yani inanılmaz olaylardı bu. Yaşamam gerekti. Yani o kadar gözümün önünde amcalarımın yaşadığı, babamın yaşadığı olaylar dururken, yani düşünün, bunu benim yönelmem kolay olabilir mi? Tamamen dünyada ibaret, zevklerin peşine dalmış bir insanı düşünün bir de. Yani normal insanlar gibi sıradan, işte cumadan cumaya gidersen, denk gelirse kılarsan, İslam ağzında İslam ama yaşantında çok çok, yani kötülük çok şükür inkar noktası, çok şükür kötülük noktası gitme olmadı elhamdülillah. Zaten bizi ayakta tutan, geri dönmemize ihsan, Rabbimizin ihsanı da inşallah ki bu sebeple mümkün oldu. Ancak yaşantı itibariyle asla Allah'ın emirleri gibi değildi. Zaten bilmiyordum Allah'ın emirlerinin ne olduğunu. Sadece ezber. Zaten her Resul Allah kendisine risalete ulaştırıncaya kadar her insan gibi ne yapacağını bilmez. Hiçbir Resul bilmez. İbrahim Aleyhisselam Allah ona öğrettikten sonra yolunu buluyor. Keza bütün peygamberler nurun kendisiyle indirildi. Muhammed Ahmet Aleyhisselam yolunu biliyor muydu? Kur'an gelmeden önce Kur'an'daki yolu biliyor muydu? Elbette ki hayır. Yani burada bu ibreti alması gerekirken bu kişi kinini kusmuş, tamamen şeytani duygularla saldırmış. İnşallah ki gene de öğüt alan insanların öğüt alıp halini düzeltmesinden yana bütün duam, niyetim. Ve yetimlik noktasında bu zamana kadar ailem, kardeşlerimle, annemle, kardeşlerimle yaşadığım, kısmen ayrıldığım zamanlar da olsa, ancak bu risalet dönemini açıklamamla beraber tamamen yetim bırakıldım. Yani tamamen yüz çevrildim evden. Yani benim yokluğumu düşünün ki varlığım, yokluğum varlığıma kat kat tercih edildiğini suratıma suratıma haykırdılar. Yani bu durumda ben Rabbimin beni koruyup kolladığını, beni barındırdığına tanıklık oldum. Seni yetim bulup barındırmadık mı? Seni Delalette bulup hidayete erdirmedik mi? Delalet içerisinde ne yaptığımı bilmiyordum zaten. Bunu Rabbim ihsan etmeseydi ben gerçekten zarara, en büyük felakete uğrayacağım açıktı. Rabbim hidayeti ihsan etti, yolu gösterdi. Sonra o gün en risalet defalarca kez çeşitli şekilde haberlerden geldi. En önemlisi de bir tanesi çok derin sarsan rüyalardan biri. Musa Aleyhisselam'ı rüyamda görüyorum bir koridorun başında. Biraz gökyüzünü izleyelim. Ve o Allah o anda Musa Aleyhisselam'ı görüyorum rüyamda. Bir de kendimi onun yerinde görüyorum. Başka hiç kimseyi görmüyorum. Bir koridor gibi bir yerde fotokopi makinesi var sadece. Sonra bir ses her yerden geliyor. Dedik hiç kuşku duymadan bu Allah dedik. Subhanallah. Azan da okundu üzerine. O anda sesi bir Allah diyorum. Bir de Musa Aleyhisselam konusu karşıdan görüyorum. Bir de kendimi onun yerinde görüyorum. Ya kimse yok etrafta. O ben varım. Sonra Allah o ana kadar ben profilimde girerseniz yine bu konuyu kolaylıkla orada bulabilirsiniz. Yakında bu konuda inşallah çıkacak olan kitapla alakalı da daha iyi anlamış olacaksınız zaten. Hafıza teknikleri, aklı daha iyi kullanma, yabancı dil öğrenme üzerine bir yoğunluğum vardı. Geçmişte de sürekli bir İngilizce öğrenme isteği vardı bir süre. Uzun bir süre belki de. İki defa kurslara yazıldım. Ciddi miktarda paralar ödedim yani bir işçinin ödeyeceği. Ancak yine de hiçbir suretle yol kat edemedim ve o rüyada Rabbim diyorum, Allah diyorum, hiçbir suretle kuşku duymuyorum zaten, her ses her yerden geliyor. Sen bundan önce birçok defa yabancı dil öğrenmek için çok uğraştın. Ancak öğrenemedin. Şimdi sana hakikatin dilini öğretiyorum. Bunu al ve şükrünü bilenlerden ol. Tek gerçek büyük Allah'tır. Allah'tan başka ilah yoktur. Şüphesiz Resuller gönderen O'dur. Muhammed de size hitap eden, ayetlerini üzerinize okuyan Muhammed Allah'ın Resulüdür. Buna şahitlik ettiğinizi söylediğiniz halde bundan yüz çevirirseniz sizin haliniz ne olur? Bir düşünün. Bu bir hikmetten Allah'a yaptığı iş. Bunu anlamak kalbi selimler için inşallah ki kolaydır. Ancak Allah ikiyüzlüleri, münafıkları, müşrikleri dininde istemiyor ve bunlarla gerçekten Allah'a teslim olan, dininin üzerinde olanların çok keskin bir şekilde yollarının ayrılmasını istiyor ve bunun için de ayetlerini geniş bir şekilde teknoloji nimetini bu vesileyle ortaya çıkarıp ayetlerini Resulüne okutuyor. Artık Resulünü takip etmek öyle ben işte şundan işittim, şu kişiden işittim, şöyleydi, ben böyle şu alimler, şunlar, bunlar şu fetvayı verdiler, onun için ben bunu tuttum. Bahaneleri, şeyler zaten onlar bahane değil de az Allah bizi araştırmakla, doğruyu bulmakla, zandan kaçınmakla beri etmiş. Onun için kitabını indirmiş, ayetlerini önümüze koymuş. Hamdolsun. Eğer korkarsanız Allah'tan gerçekten sakınırsanız size Furkan veririm diye onun için bizi müjdelemiş. Ve o ben sana hakikatin dilini öğretiyorum. Şimdiye kadar nice kez yabancı dil öğrenmeye çalıştım, başaramadın. Şimdi hakikatin dilini öğretiyorum sana. Bunu al ve şükrünü bilenlerden ol. Ve bunun devamında benim hayatım bu şekilde gelişmeye devam etti. Şimdi benim hidayet, delalet üzerindeki hidayeti Rabbimin ihsan ettiğine tanıklığım ve burada Facebook inne fetahna leke fetha mubine, apaçık fetih sana üzerine açtık, sana ihsan ettik noktasında Allah'ın izniyle bir insan delaletteyken, bir çıkmazdayken, yolunu sapmışken, kaybolmuş koyun gibi avare gezerken ortalıkta tabiri caizse Allah hidayet verip de o kulu bir lütufla, bir fetihle, bir nimet verdiğinde onun nasıl yükseldiğine Allah apaçık bir şekilde insanların gözü önünde, şahitlerin gözü önünde gösteriyor. Ve burada nice ailemden herkes, birçok kimse tanıyanlar zaten şahit. Çalıştığım eski insanlar ama zaten Facebook'ta bugün gerçek anlamda inceleyen herkes kolaylıkla tanıklık edebilir. Demek o ki bu kişi bundan ders alacağına tamamen bunu kin sebebi yapmış ve ezberleri, o takındığı ezberlerine takılarak o kadar getirdiğim ayetler, Allah'ın izniyle açıkladığım hükümlerin hiçbiri umrunda, hepsini silmiş ve sadece son peygamber bitti gitti. O insanların bildiği zandan ibaret olan sadece yanlış bilinen ezberi bütün hükümlerin önüne koymuş ve hakaretle yaklaşmış, kinini kusarak bir şey yapmış, bir yaklaşım sergilemiş.